Allah derman etsin.
Bacak bacak.
Ses kontrol. Değerli misafirlerimiz, bunların biri aslan, biri de kaplan. Yen biri birinizi yen. Bir alkış yapıyoruz şöyle, alkış. Baş pehlivanlarımız hazır olsunlar, baş pehlivanlar. Milletin toprağıyla taşına ne gelirse gelsin, insanın gençliğinde gelsin başına. İşte pehlivanlarımız kısmetlerini giydiler, döndüler, dolaştılar, geldiler. Tarihi Kırkpınar cazgırlarından Hüseyin Kara'nın başına. Senin de yazdır pehlivanın bir gün mezarın baştaşına. Bir zamanlar güzel yurdumuzun üstüne kara bulutlar dünediği zamanlarda İstanbul'u İngilizler, yeşil İzmir'i Yunanlılar, yeşil Antalya'yı da İtalyanlar aldı. Cennet gibi memleketimizi kurtardı gitti. Ankara'da yatan atam bizlere amanet bıraktı. Sayın seyircilerimiz, cennet gibi böyle bir güzel vatan. Pehlivan, pehlivan, kahraman Asil Atatürk, minnettarız sana.
Uyan, uyan, nöbette bizler varız. Ateş içinde doğduk. Uyku bize yaramaz. Ecel gelmedikçe Ezrail aleyhisselam da gelse vallahi canımızı alamaz. Derman versin. Burada ucu. Baş pehlivanlar. Başaltı pehlivanları. Başaltılar. Çok acele sahaya gelsinler hemen. Başaltında rakipleri yenen başaltı pehlivanları acele edelim. Aydın aslanlar.
Evet, güreş, güreşi kazanan pehlivanlarımız isimlerini masa hakemlerimize yazdırsınlar. Evet, başaltı pehlivanlarımızı güreş alanına davet ediyorum. Benim olduğum tarafa. Şenol Çalık, Murat Özkan, Taha Efe Er Yılmaz, Şadi Tan, Emre Demircan, Bülent Demir, İsmail Bulut, Mithat Böke. Evet, ön tarafta ayakta duran sizler oturur musunuz gençler? Oturun. Evet, başaltı güreşçilerimizi bekliyoruz güreş alanına. Başaltı güreşçilerimiz. Evet, başaltını tekrar okuyorum ve
Baş pehlivanlarımız sahada yerlerini alınız.
Evet, baş pehlivanlarımız Soner Çelik, Faruk Koca, Bekir Demirtaş, Ferhat Binici, Samet Özarslan, Selim Böke, Ali Topal, Eren Dursun, Turan. Evet, Gazipaşa Lamos Arena Karakucak Baş Pehlivanlık Güreş Tertip Komitesi Başkanı Sayın Mustafa Gazioğlu konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Siyasi Parti temsilcilerim, çok değerli misafirler, uzaktan yakından aramıza katılan değerli pehlivanlar, hepinize hoş geldiniz diyorum. Saygıyla hepinizi selamlıyorum. Evet, atlamayalım değerli hakem heyetim, değerli basın ekibi, hepiniz ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz, sağ olun, var olun. Bu sene biraz yolu uzattık, Sizi de yorduk, biliyoruz. Ama, ama Lamos Arenası'nda yeterli altyapının olmaması ve gerekli iznin alınamamasından dolayı burayı tercih ettik. Aslında bir ara vazgeçmiştim bunu yapmayalım bu sene diye. Ama pehlivanlar alttan çok bastırdı. Pehlivanlar biz güreşmek istiyoruz dediler. Biz bir yıldır bu güreşlere hazırlanıyoruz dediler. E o zaman biz de size bir çayır buluruz dedik. Ama biraz uzak yerden bulduk. Kusura bakmayın, sizi yorduk. Ama inanın çayır çok güzel. Geldiğinize diyecek. Ayrıca, ayrıca aramızda milli güreşçiler var. Aramızda Avrupa şampiyonları var. Aramızda Doğu'nun baş pehlivanı var. Aramızda Akdeniz'in yağlı güreş pehlivanları var. Çok değerli sporcular var. Şöyle böyle bir çayır olsun istemedim. Allah korusun biz ufak bir sakatlık yaşamasınlar. Kimsenin burnu bu kanamadan bu alandan ayrılsınlar istedik. O yüzden Yarcak Muar Yaylası'nın çayırını çok beğendik. Beraber tertip komitemiz, komitemizle beraber gezdik. Buraya karar verdik. İyi ki de vermişiz. Muhtarım çok sağ olsun İlker Özcan. Bize çok yardım etti. Keza belediye başkanım, sizi atlamıyorum tabii. Siz olmasanız olmazdı zaten. Olmazdı. Muhtarım özellikle İlker Özcan ve Yeşilyurt Muhtarı Rıza Bahçe, Çakmak Muhtarı ve Çörüş Muhtarı Rafık Akça, bu yörenin muhtarlarına ayrıca bir teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Değerli misafirler, burada aslında Gazipaşa Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü adına yapıyoruz ama sivil toplumun gücünü görüyorsunuz. Bu organizasyonda emeği geçen, katkı veren herkese, sponsorlara, şurada isimlerini yazdığımız çok değerli mütevelli heyetine, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, Allah onlara çok versin.
Değerli pehlivanlar, sizler bizim misafirimizsiniz. Bugün burada Toroslar'da Yörüklerin, Türkmenlerin ne kadar misafirperver olduğunu göreceksiniz. Siz bizim baş tacımızsınız. Sizi en iyi şekilde burada ağırlamaya çalışacağız. Eğer sürçülisan edersek ya da bir hatamız olursa affedin. Çünkü gerçekten çok değerli pehlivanlar var. Ya ayaklarına sağlık. Tekrar onlara minnettarız. Evet, değerli Gazi Paşalılar, siz de aslında güreş sporunu yapan arkadaşlar biraz iri cüsseli, biraz kelli felli insanlar olunca sanki e, ne bileyim bunlar vurdulu kırdılı gibi falan anlaşılmasın. Onların tanıdıkça o pehlivanların, gerçek pehlivanın ne kadar naif, ne kadar alçak gönüllü, ne kadar iyi insanlar olduğunu anlayacaksınız. Bugün sizlere nacizane tertip komitemle beraber ayrıca komitede bulunan arkadaşlara da bir teşekkür ediyorum. Sizlere bu pehlivanı sizlere tanıştırma fırsatı bulduk. Onlardan öğreneceğiniz çok şey var. Özellikle baş pehlivanlık güreşlerini çok iyi takip edin. Kesinlikle çok şey öğreneceksiniz. Bugün burada çok iyi güreşlerin olacağına inanıyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun, ayağınıza sağlık.
Evet, Tertip Komitesi Başkanımız Mustafa Gazi Hoca, Gazioğlu hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi Gazipaşa Belediye Başkanımız Sayın Adil Çelik'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Koca Yusuf geliyor, kendini yorma. Sevgili Gazipaşalılar, öncelikle bu güzel pazar gününde burada hep beraber dördüncü Lamos Arena Karakucak güreşlerinde sizlerle beraber olmaktan çok büyük, çok büyük gurur duyuyorum. Sayın Hocam gerekli açıklamaları yaptı. Normalde Lamos'ta yapılan bir güreşti. Fakat bazı kanuni ve teknik problemlerden dolayı bu sene bura uygun görüldü. Biz de bu projede elimizden geleni yapmak için çaba gayrettik. Çaba ve safa e, <clears throat> çaba içinde bulunduk. E, bazı eksiklerimiz olabilir. İnşallah önümüzdeki yıllarda bu eksikleri tamamlayarak sizlere daha güzel, daha yaşanılabilir, daha iyi noktalarda bu tür sosyal etkinlikleri arttırmak istiyoruz. En büyük temennimiz inşallah bugün burada hiçbir tane gencimizin burnu kanamadan bu güreşlerin bitmesi. Tabii ki az önce değinildi. Bu bir spor. Kazanan da olacak, kaybeden de olacak. Sonuçta biz Türk halkı olarak Gönlü geniş insanlarız. Burada saygı sevgi çerçevesinde birbirimizi kucaklayarak bu yarışların bitmesini temenni ediyorum. Bunun dışında bizler her zaman sizlerin yanındayız. Eksiklerimiz varsa bunlar için özür diliyorum. Dediğim gibi eksikleri tamamlayarak gelecek yıllara daha iyi hazırlanacağız. Herkese güzel bir pazar geçirmesini diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden pehlivanlarımıza teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Alkış yapalım şöyle bir alkış. Alkışlar iki kardeşimize. Gerçekten o da elinden geleni yaptı.
Evet değerli güreş severler, ayakta duran siz değerli konuklarımız, arkanızdaki misafirlerimiz göremiyorlar lütfen. Lütfen oturalım. Evet, şu kolonun önünü açar mıyız arkadaşlar? Çekimleri daha sonra size...
Alkış yapılır alkış. Yen birbirinizi yen.
Şurayı açar mıyız kolonlarını rica ediyorum lütfen. Beyler. Açar mıyız burayı? Oturun ya da.
Valla iş adamı Sayın Süleyman Tuncer. Senin pehlivanın işi böyle zor. Avrupa şampiyonuna denk geldi böyle. Ne yapalım? Olabilir. Bizim pehlivanımız karakucak güreşçisi değil, yağlı güreşçisi. Yine de her yerde seni temsil ediyor Sayın Süleyman abi. Alkış, alkış, alkış. Evet, evet.
İki alkışlıyoruz. Gerçekten iki kardeşimize de alkış. Gerçekten bir Avrupa şampiyonu böyle yenilir. Bu kardeşimize itiraz etmedi zaten. Döndü gidiyor. Sırtı çayırı tuttu. Ne yapalım? Allah razı olsun. Berberlerin Piri Hazreti Selman sağ olsun var olsun pehlivanıyla beraber Sayın Muhteşem Süleyman pehlivanın bir Avrupa şampiyonu yekti. Ne mutlu sana. Vallahi alkışlar.